on beş Temmuz'un hikmeti ne? on beş Temmuz'un hikmeti milletin nasıl kabadayı, nasıl yiğit olduğunu dünyaya göstermekti. Bütün Arap ülkeleri hayretler içinde kaldı. Bütün Avrupa ülkeleri hayretler içinde kaldı. Böyle bir darbede darbe olur. Biter, bu kadar basit. Yani darbeye halk direnmez, öyle bir şey olmaz. Ya görülmemiş bir şey bu. Hem tankla saldıracak, hem uçakla saldıracak. Denizden desteklenecek, roketler çıkarılacak. Mümkün iki yüz tank çıkarıyordu zaten. Çıkaracaklardı ayrıca. Öyle bir şey olmaz. Halk herkes evine çekilir, sonucu bekler. Ama millet kabadayı, delikanlı millet. Öyle yetiştirdik. Öyle yetiştiler. Öyle yetiştirildiler. Şehadeti arayan bir gençlik oluştu. E, yapacak bir şey yok adamlar için. Bak darbeden vazgeçtiler. İkinci darbe olur mu diyorlar. Boğuk seslerle biraz zor diyor. Yani çünkü tadına tuzuna baktılar. Yani ikinci bir kalkışmada nasıl cevap alacakları da artık netleşmiş oldu. Çünkü böyle nezaketli bir üslup olmaz ikincisinde, onu söyleyeyim. Ya böyle bir nezaket gösterdim. Çünkü orada bilmiyorlardı. Ben dedim yani sakın ellemeyin, dokunmayın. Bak bunlar bilmiyorlar, kandırılmışlar. Efendim yanlış yönlendirmişlerdir. O çocukları kendi haline alın, kışlalarına götürün dedim. Sakın linç falan olmasın dedim. Allah'a çok şükür çok küçük vakaların dışında öyle bir şey olmadı. Ama dedi ki çocuklar biz bilmiyorduk dediler. Tamam. Ama şimdi bilmiyorduk yok. Herkes ezberledi. Allah vermesin bir daha olursa tavrımız böyle olmaz, onu söyleyeyim. Yani bu şekilde olmaz. Yani her, hepsi suç işlemiş olur. Kim yaparsa. Ya çok büyük suç işlemiş olur. Çünkü kanunsuz emre itaat yok. Sen kanunsuz emre itaat ettiğinde sen de katil olursun. Cinayete teşvik edene ittiba edersen, bağlanırsan sen de katil olursun. Azmettiricisine uyuyorsun. Bizzat sen de katil oluyorsun. Ve tam teşebbüs var yani. Yani düşünerek ve tasarlayarak, taammüden cinayete tam teşebbüs. Bunun karşılığı normalde müebbet hapistir Türkiye'de. İdamı çıkaralım diyor. İdamı çıkarmasınlar bence. Bu Türkiye'yi gerer, bir faydası da olmaz. Gerek de yok. Yani zaten yapacak adam eğer darbe yapmaya kalkarsa e, cezasını o anda orada görür. Yani olay yerinde görür cezasını. E, mahcup olur, rezil olur, hapse girer. Yani söyleyeyim. Müebbet hapis yeterli. İdama gerek yok. İdamda bir oyun olabilir onun arkasında. Ona dikkat etmek lazım. Tayyip Hocam ona yanaşmasın bence. Yani benim burnuma bazı garip kokular geliyor yani. Ee, ona yanaşmasınlar.